Dün akşam saatlerinde Facebook, WhatsApp ve Instagram'a erişemedik. Dünyadaki 3,5 milyar insan bu uygulamalara erişemeyince tabii ki ortada büyük bir sıkıntı meydana geldi. Milyarlarca dolar para kaybedildi. Biz bu uygulamalara giremedik ve her kafadan ses geldi. Twitter'ın sahibi Facebook'un alan adının ne kadar fiyata satıldığını sordu. Pentagon burada bir olay dönüyor olabilir, araştırıyoruz dedi. Başkaları Facebook 1-2 gün boyunca kapalı kalabilir dedi. Hayır, Facebook kapalı kalabilir ama WhatsApp ve Instagram'a da 1-2 gün erişemeyebilirdik. İşte olay bu kadar ciddiye bindi ve ortaya çok ciddi iddialar atıldı. Normalde biliyorsunuz işte Facebook böyle 3 ayda bir 4 ayda bir gidiyor bir geliyor, böyle bir kendine reset atıyor. Tamam, yine böyle olacağını düşündük ama akşam saat 6-7 gibi ben de bağlanamadım. Dedim ki herhalde 1-2 saat sonra gelir. Akşam saat 9 oldu ama insanlar artık olayın daha da farklı olmaya başladığını anladı ve Twitter üzerinden düşüncelerini ifade etmeye başladı. Tabii Twitter durur mu? Twitter admini durmaz ve herkese buraya hoş geldiniz diye bir tweet attı. Twitter resmi hesabından bu tweet'i attıktan sonra herkes birbirine merhaba dedi. Hatta WhatsApp admini de o sırada Twitter'a girdi ve Twitter'a da merhaba dedi. Olaylar bu kadar karışmışken insanlar artık Twitter'a yüklenmeye başlıyordu. Saat 21'e doğru, yani artık kesintinin üzerinden 3 saat 4 saat geçmeye başladıktan sonra Twitter'ın kurucusu Jack bir tweet attı. Ne kadar diye. Sorduğu şey Facebook'un alan adıydı. Yani aslında Twitter'ın sahibi Facebook'un alan adının satışa çıkartıldığını söylüyordu ve ne kadar fiyata satıldığını da merak ediyordu. İşte burada insanlar şunu düşünmeye başladı. Facebook gerçekten patladı ve artık bazı şeyler değişmeye başlayacaktı. Bunun ardından da Pentagon bir açıklama gerçekleştirdi ve dedi ki bir siber saldırı ihtimali üzerinde çalışıyoruz, bunun üzerinde duruyoruz dedi. Facebook'tan bir açıklama geldi ve bir sıkıntı yaşıyoruz, bu sıkıntıyı çözmeye çalışıyoruz. WhatsApp'ta, Instagram'da kendi Twitter hesapları üzerinden, ki Instagram ve WhatsApp'ı zaten kullanamıyorlardı, dediler ki bir sıkıntı yaşadığınızın farkındayız. En can alıcı sohbetin ortasında bölündüğünüzün farkındayız ve bunun üzerinde çalışıyoruz dedi ve saatler saat 10'u göstermeye başladı. Saatler saat 10'a gelirken bizim Twitter'ımız, yani ShiftDelete.Net'in Twitter'da aktif bir şekilde çalışıyordu. İnsanlara her şeyi anlık olarak bildiriyor ve canını sıkılmasın diye komik paylaşımlar da gerçekleştiriyorduk. Sizler de Twitter hesabımızı takip edip anında dünyadaki tüm teknolojik olaylardan faydalanabilirsiniz. O sırada ShiftDelete.Net'in Twitter'ından bir hesap atıldı ve alınan bilgilere göre Facebook'u kullanan 1,5 milyar insanın verisi bir forumda satışa çıkartılmıştı. Yani şöyle düşünün, 4 saattir Facebook'a erişemiyordunuz. Zaten 3,5 milyar insanı etkileyen bir kesintinin 1,5 milyar insanın bilgisinin gittiği söyleniyordu. Bu benim ya da sizin bilgileriniz olabilirdi. Sadece Facebook olarak düşünmeyin. Facebook'un altında Instagram ve WhatsApp'ta bulunduğu için Instagram'daki tüm bilgilerimizi bir forum sayfasında satışa çıkartmış olabilirdik. Sızıntılar daha da ciddiye doğru giderken artık insanlar Twitter'a girmeye başlamıştı. Telegram'a girmeye başlamıştı. Bu sefer Twitter ve Telegram'da yavaş yavaş çökmeye başladı. Twitter'daki mentionlar çalışmıyordu. Telegram giderek yavaşlıyordu ve gönderdiğimiz mesajlar da birbirine gitmiyordu. İşin daha da kötüsü bu sırada Türkiye'de de ciddi bir şekilde internette yavaşlama vardı ve dün gerçekten hani akılda kalacak bir yere doğru gidiyordu. Akşam saat 10-11 gibi şunu düşünüyordum. Nereye gidiyoruz? Türkiye'deki internet gidiyor. Twitter çökmeye başlıyor. Telegram'a erişemiyoruz. WhatsApp, Facebook zaten bilgilerim mi çalındı? Jack Dorsey onu mu satın alacak? Ne olacak diye düşünürken olayın gerçeği yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacaktı. Ancak bu sırada yetkili mercilerden de açıklamalar gelmeye başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan da tüm vatandaşlarımızı yerli ve milli uygulamaları kullanmaya davet ediyorum dedi. Bir saat 6'dan beri o uygulamaları kullanamayınca Bip gibi yerli platformlarda reklamlara çıkmaya başladılar ve bizi kullanabilirsiniz dediler. O sırada Jack bir tweet attı ve zaten ortalığı karıştırıyordu Twitter'ın sahibi, Signal kullanın dedi. Biliyorsunuz Signal uçtan uça şifrelenmiş bir platform ve bizim konuşmalarımızı kimse denetleyemiyor. En güvenli iletişim uygulamalarını da sizlere anlattığım sırada Signal'den de bahsetmiştim. Açıklama kısmındaki videonun linkinden onu da izleyebilirsiniz. İşler kızışırken WhatsApp yetkilisi şöyle bir açıklama yaptı. Şu anda binadayım ve e-posta dışında hiçbir şey çalışmıyor dedi. Yani düşünsene, senin sistemin bozulmuş ve onu yapmaya çalışırken elinin altındaki hiçbir şey çalışmıyordu. Zaten onu da çözmen gerekirken tamamen kilit durumda kalmıştın. Facebook dışarıdan herhangi bir şekilde sisteme erişemiyordu. Binaya da giriş yapılamıyordu. Bu New York Times'ın iddiası ve ortaya atılan en ciddi iddialardan bir tanesiydi. Facebook pandemiden dolayı çalışanlarını evden çalıştırıyordu ve veri merkezinde de bir uzman bırakmamıştı. Yani bir sıkıntı olduğu zaman oraya insanların girip bakması gerekiyordu. Ama uzaktan da erişebiliyorduk. Ancak o sırada uzaktan erişim olmayınca ne yaptılar? İnsanlar, çalışanlar Facebook binasına girmeye çalıştılar. Bu sırada e-posta dışında hiçbir şey çalışmadığı için Facebook binasına çalışanlar giremedi. Yani ben düşünüyorum da shift'te bir sıkıntı olsa ve ben kapıdan içeri giremeseydim gerçekten sinir krizi geçirirdim. Dünyadaki kriz 3,5 milyon insanı etkilerken siz binadan içeri giremeyip sıkıntıyı çözemiyorsunuz. Bu sırada Facebook'un hisse değerleri %5 değer kaybetti ve Mark, yani Facebook'un kurucusu, tam 7 milyar dolar parayı da kaybetti. Yani Amerika'da birileri binaya giremiyor, birileri interneti düzeltemiyor diye biz 3,5 milyar insan etkilenmeye devam ettik. Ortaya atılan iddialar biraz vahim. Hatta bu iddiaları Twitter'da açıklayanlar da var. Kaynağı açıklamalar kısmında bırakırım. Oradan da gider bakarsınız. Ortaya atılan iddiaya göre sınır ağ geçidi protokolünde yaşanan sıkıntı, yani BPG'deki yaşanan sıkıntıyla beraber Facebook'un sunucularına giden yolu bulamaz hale geldik. Aslında Facebook basit bir upgrade ediyormuş. Yani iddia bu. Ancak bu upgrade sırasında buradaki sınır ağ geçidi protokolündeki yaşanan sıkıntıyla beraber iletişim tamamen kesiliyor. Şöyle düşünün, IP'ye yani Facebook'a gideceksiniz ancak sınır ağ geçidi protokolü BPG yolu göstermeyince oraya gidemiyorsunuz. Facebook bu sıkıntıyla beraber bize kendisini duyuramadı. Biliyorsunuz internet bir ağ, yani burada bir ağ var, burada bir ağ var ve herkes birbiriyle iletişim kuruyor. Ardından da internet ortaya çıkmış oluyor. Ancak Facebook buradaki protokolde yaşanan sıkıntıdan dolayı kendini duyuramadı. Şöyle düşünebilirsiniz. Siz Trabzon'a gidiyorsunuz ancak şehir merkezine gitmek için herhangi bir şekilde yol yok. Yani şehir merkezine gidemezsiniz. Buradaki yaşanan sıkıntıyla beraber Facebook'un veri merkezi tamamen oradaydı. Biz buradaydık ve aradaki sıkıntıdan dolayı bizler Facebook'un veri merkezine erişemiyorduk. Biz veri merkezine erişemezken Facebook çalışanları binaya giremiyordu, uzaktan müdahale edilemiyordu ve sıkıntı akşam saat 3'e kadar sürmüş oldu. Aslında ortaya atılan iddia gayet mantıklı ve basit gibi duruyor. Facebook kendi içerisinde basit bir güncelleme gerçekleştirirken bir sıkıntı çıkıyor ve buradaki BGP protokolünün de ortadan kalkması ve bizim Facebook'a ulaşamamamızla beraber de olaylar kopmuş oluyor. Saat 3'e kadar WhatsApp, Facebook hiçbir şekilde kullanılamadı. Hatta herkes birbirine test mesajı atmış. Saat 3 gibi herkesin mesajı birbirine gitmeye başladı. Sonuç olarak ne oldu? Facebook'un çökmesine alışmışken artık böyle vahim hataların yapılmaya devam edildiğini de görüyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Facebook benim verilerime çok da saygı duyan bir şirketmiş gibi durmuyor. Hatta eski çalışanın açıklamaları bunu daha net bir şekilde ortaya koymuş. Etik değil, para daha önde gibi açıklamalar da ortaya çıkmıştı. Zaten geçmişteki mahkemelerde ortada. Bana kalırsa Facebook'a, Instagram'a, oraya buraya güvenelim ama yani eğer giderse de üzülmememiz gerekiyor. Bu gibi sıkıntılara daha da çok alışacağız gibi duruyor. Düşünsene, Facebook çöküyor ama binaya giremiyorlar. Sonuç olarak Facebook'un kurucusu 7 milyar dolar para kaybetti. Twitter'ın kurucusu oradan bayağı bir yürüdü. Bizim Twitter admini de olayı sizlere çok güzel bir şekilde açıklayınca ilginç bir gece yaşamış olduk. Türkiye'deki internet kesintisiyle alakalı da bir açıklama geldi ve herhangi bir sıkıntı olmadığı söylendi. Ama biz yaşıyoruz diyenler de nasıl öyle bir şey yok diye sormadı değil. Ben kendi adıma söyleyeyim, herhangi bir şekilde internet sıkıntısı yaşamadım. Yaşayan arkadaşım da olmadı. Videoyu burada kapatıyorum. Ne manaya geliyor? Facebook kendi içerisinde basit bir güncellemeyi gerçekleştirirken veri merkezinde de çok da çalışanı olmayınca sıkıntı yaşıyor ve 3,5 milyar insan olarak bizler etkileniyoruz. Bu videoyu hazırlarken çok farklı kaynaklardan bilgiler aldım. Özellikle bizim hem kendi Twitter hesabımızdan hem de farklı Twitter hesaplarından bilgilenmiş oldum. Olayın sıcaklığıyla buradaki bazı bilgileri yanlış aktarmış olabilirim ama emin olun bir iki gün içerisinde ShiftDelete.Net'te tüm gerçekler ortaya çıkmış olur diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.